Seyh Ahmet Yasin Hazretleri, Sayın Adnan Oktar'a hediye ettiği asa hakkında yeni bilgiler aktarıyor.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ahir zaman 9 ailesine özellikle hepinize selam ve hürmetlerimizi sunarız. Cemaaten hepinize dua ediyoruz. Rabbil Alemin kuvvetinizi artırsın. Sırtınızı yere getirmesin. Bu ahir zamanda vermiş olduğunuz hizmet çok büyük. Asa meselesine geldiğinde bir atasözü var. Ahir zamanda şeyhlerin en büyük hatası müritlerine sormadan iş yapmaları zaten. Yani rahmetlik Muhammed Raşid Hazretleri bize o asayı tevdi edip emanet ederken müritlerine ve talebelerine mi soracaktı? Ben şunun için bu asayı bu zata veriyorum, buraya götürmesi gerek falan diye. Onlar Allah'ın dostları. Kullardan aldığı emire göre değil, Allah'tan aldığı emire göre hareket ederler. Biz de ona çok hayret ettik. Böyle bir asanın bize hediye edilmesi. Onun gibi hediye etmiş olduğu bazı mukaddes emanetler var. Mesela ben Şeyh Efendi'ye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi öz sanduka-i şerifinin örtüsünden götürdüm. Oradan aldığımız bazı emanetleri Kabe-i Muazzama'nın örtüleri gibi. Nasıl Şeyh Efendi'ye sultanıma teslim ettiysem, Sultan Efendimiz bunu bir işaret kabul etti. O işarete binaen asayı ve yanında 4 parça daha emanet bana verdi.
Tam Hicri 1400 senesi.
Evet, tam Hicri 1400 senesinde. Ve dedi ki, Allah nasip ederse vakti geldiğinde Mehdi Aleyhisselam'a bunu teslim edersin. Bu zamanda yapmış olduğunuz hizmetler çok büyük. Muhtelif sohbetlerimde her zaman dile getiriyorum. Belki insanlar baştan ona çok hayret ettiler ama şimdi kabullenebiliyorlar. Bu 100 yılın hizmetini yaptınız siz. Komünizmi, ateizmi, materyalizmi yıkmakla beraber. Şu anda bile ülkemizin başındaki bela, terör olayı yine komünizm, ateizm ve materyalizmdir. Allah nasip ederse inşallah o hizmette de sizin çok büyük payınız olacak. Ve Sayın Adnan Oktar Hoca Efendi'de görmüş olduğum bazı manevi işaretler, hizmeti, yanındaki insanların sizler gibi temiz, salih, Allah adamı aşık olmaları. Dedim ehli herhalde budur. Biz eğer yaşamazsak da, ama çok umutluyum, o günleri bekliyorum, aldığım müjdeler var çünkü sen göreceksin dediler bana Mehdi Aleyhisselam'ı.
Maşallah.
Her ihtimale karşı daha sağlam olsun diye Sayın Adnan Oktar Hoca Efendi'ye asayı hediye ettim. Yerine emanet ettiğime eminim.
Dervişlerin şeyhleriyle arasında geçen her şeyi herkes bilmeyebilir. Şeyh bir iş yapacağı zaman davul zurna çaldırıp ferman çıkartıp da ben filan gençten şunu konuştum, filancaya şunu verdim demezler. O asanın hane-i saadetten çıktığını aile efradı hepsi tanırlar. Bu asanın o silsileden gelip ve bizim elimizde vesile olarak Sayın Adnan Oktar Hoca Efendi'ye gitmesi menzil cemaatini üzecek bir şey değildir. Şerefli bir şeydir. Sevilmeleri gerekir yani. Bir emanet yerine varmışsa. Onun için hiç kimsenin heyecana ve telaşa kapılmasına gerek yok. Nasip olursa hocamıza çok daha ciddi hediyeler sunmak istiyoruz inşallah. Vakti geldiği zaman. Ve o vakitte çok yaklaştı. Hatta o zaman divana bakan Ankaralı Kırıkçı Mehmet dediğimiz Mehmet amca vardı. O bakardı divanın hizmetine. O da daha sonra rahmetli oldu. Bu söylediğim sözleri bütün menzil ehli hepsi tanırlar, hepsi anlarlar, bilirler. Vermiş olduğum deliller onlara yeterlidir yani. Ve oğlu Seyyid Fevzettin Hazretleri Sultanımız da şahittir meseleye.